Haberlerim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. İzmir şu anda sele teslim olmuş durumda. Haberin detaylarına hep beraber bakalım. İzmir'de sağanak yağış hayatı felç etti. Bir kadın akıntıya kapıldı. Haber başlığıyla verildi bu haber. İzmir'de yağışlar hayatı felç etti. Son dakika bilgisine göre Buca, Karabağlar, Gaziemir, Konak, Bornova, Balçova, Karşıyaka, Çiğli, Narlıdere ilçeleri ve çevresinde etkili olan sağanak yağış hayatı olumsuz etkiledi. Sağanak yağışın etkisiyle sürücüler zor anlar yaşarken rogarlar taştı. Buca'da Gaziosmanpaşa ve Özbekistan caddelerinin kesiştiği noktada su akıntısına kapılan bir kadın hastaneye kaldırıldı. İzmir'in genelinde etkili olan sağanak yağış su baskınlarını da beraberinde getirdi. Sağanak yağışın etkisiyle sürücüler zor anlar yaşarken rogarlar taştı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından sağanak yağış ve fırtına uyarısı yapılan İzmir'de sağanak yağış akşam saatlerinde etkili olmaya başladı. Kısa sürede etkisini artıran sağanak yağış sebebiyle cadde ve sokaklar adeta göle döndü. Su birikintileri nedeniyle trafikteki sürücüler zor anlar yaşarken cadde ve sokaklardaki rogarların taştığı görüldü. Sağanak yağışın etkisinin gece boyunca sürmesi bekleniyor diye haber bitmiş ama İzmir'in yıllardır çilesi bu. Altyapı sorunu bir türlü hallolmuyor İzmir'de. Umarım daha büyük felaketler olmadan bir an önce İzmir'in altyapı sorunu çözülür. Bütün dualarımız İzmir'de diyerek videoyu noktalıyoruz. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Hoşça kalın.